Evet, öncelikle tebrikler e, başarınızdan dolayı DEB Partisi'ni e, Batı Trakya'da zirveye çıkardınız. Beş ilden ikisinde DEB Partisi birinci. İlk olarak duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Çok mutluyuz tabii ama biz sonuçtan en başından beri emindik. Batı Trakya Türkleri yine hem davasına hem partisine sahip çıktılar. Hem Atina'ya hem Brüksel'e çok güçlü bir mesaj gitti bugün de. Üçüncü defa artık umarım e, buradan çıkan tepki oyunu, buradan çıkan sesi birileri duyar. Artık duyması gerekir diye düşünüyorum. E, Bütün Batı Trakya Türk azınlığına bugün sandığa gidip DEB Partisi'ne destek veren tüm Batı Trakya Türklerine her birine gönülden hem partim hem şahsım adına teşekkür ederim.
E, Sayın Başkan, bir de şunu gördük baktığımız zaman sonuçlara. Sadece Batı Trakya, Rodop, İskeçe ve Meriç illerinde değil, Girit'ten e, Meriç'e kadar, Yanya'dan on iki adalara kadar e, DEB Partisi'ne çıkan oylar var. Hiç de küçümseyecek rakamlar değil. E, bu size bundan sonra ne gibi bir yol gösteriyor?
Bu bize artık Batı Trakya'dan, e, DEB Partisi'nin Batı Trakya'nın kabuğundan yavaş yavaş e, çıktığını, yavaş yavaş aşağılara doğru e, indiğimizin e, güçlü bir mesajıdır. Bu yıl zaten biliyorsunuz e, listemizde bir tane de Makedon azınlık mensubu bir e, milletvekili adayımız vardı. Sayın Evgenia Natulidou, Edesa bölgesinde. E, dolayısıyla DEB Partisi artık ülke genelinde siyaset yapmaya e, hazırlanıyor yavaş yavaş.
Son olarak diasporada yaşayan, Avrupa ülkesinde, Amerika'da, Avustralya'da yaşayan Batı Trakyalılar var. E, bizleri takip ediyorlar. Neler söyleyeceksiniz onlar için?
Onlara da e, gönülden teşekkür ederim. Mektupla e, oy kullanma sistemiyle oy kullananlar var, e, partimize destek verenler var. Tüm hepsine teşekkür ederim. Bu akşamki zafer, e, DEB Partisi'nin zaferi tüm Batı Trakya Türk azınlığının zaferidir. E, hem e, Yunanistan'da yaşayan, hem anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, hem de aynı zamanda e, diasporada yaşayan e, Batı Trakya Türklerinin de zaferidir. Bu Batı Trakya Türk halkının zaferidir.
Στο νομό Ξάνθης όσο και στο νομό Ροδόπης. Το σχόλιο σας.
Ευχαριστούμε πολύ όλο τον κόσμο, όλους τους δυτικοθρακιώτες, του, τη τουρκική μειονότητα που πήγε στις κάλπες, κάλπες σήμερα και έστειλε ξανά ένα δυνατό μήνυμα και στην Αθήνα αλλά και στην Ευρώπη ότι είμαστε εδώ, έχουμε πολλά προβλήματα και θέλουμε να μας ακούσουν.
Επιμένετε στο χαρακτηρισμό της μειονότητας ως τουρκικής παρά τη συνθήκη της Λοζάνης;
Βέβαια, σήμερα ο, ο κάθε ε, μειονοτικός που πήγε στην κάλπη και ψήφισε τον ΝΤΕΠ είπε είμαι Τούρκος. Bu kadar özveriyle çalıştıkları için, bu kadar inandıkları için hem milletvekili adaylarımıza hem de DEB Partisi'nin çok kıymetli ekibime, ekibine ama önce tüm Batı Trakya Türk azınlığı ferdine bugün gidip de sandıkta oy hakkını kullanan, demokratik tepkisini gösteren tüm Batı Trakya Türklerine gönülden teşekkür ederim. Hem parti hem şahsım.
Dik dur, eğilme! Bu millet seninle! Dik dur,
Batı Trakya Türk halkınındır.
Bir de e, çok kıymetli bir e, dostumuzun, kardeşimizin bir mesajı var. Onu da size okumak isterim. Hepinizin büyük bir özveriyle yürüttüğü A P seçimi sürecinde göstermiş olduğu çaba ve azim geleceğe dair umutları pekiştirdi. Biz buradayız diyerek çıktığınız yolda burada olduğunuzu herkese gösterdiniz. Kimileri size baskı kurmaya, köstek olmaya, sizi karalamaya çalıştı. Bunu yaparken toplumu da sürüklemek istedi. Kimileri de hep hatalar gördü. Ancak hiçbiri sizin kadar cesur olamadı. İşte bu cesaret bu sonucu getirdi. Yoldan sapmayınca, kararlılıkla mücadele edince nelerin başarılabileceğini gösterdiniz. Hayat benim, her anımı yaşadıkça sevesim var. Aldırmam hiç yağmurlara, benim güzel hatalarım var. Var, bir an bile vazgeçmedim kendi yolumdan.
Bizden önce can vermiş yiğitlerim, bizden önce can vermiş yiğitlerim. Destanını tekrar etmeye geldik, destanını tekrar etmeye geldik. El ele, kol kola, omuz omuza, el ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü söylemeye geldik, özgürlüğün türküsünü söylemeye geldik. Özgürlüğün türküsünü söylemeye geldik. Özgürlüğün türküsünü söylemeye geldik.